Hayır olamaz canım ailem, hayır. Ne kadar aptalım ben. Nasıl inandım o adama? Hayır ya, bütün ailem aşağı uçtu. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen ambulans arayın, yardım edin, İmdat. Canım ailem benim, olamaz. Açın gözlerinizi, yalvarırım açın. Bir ses verin ne olursunuz. Size bir şey olmasına izin veremem. Ailem, canım ailem, bir şeyler söyleyin. Hayır ya, hayır olamaz ya. Hadi bir şeyler söyleyin Aslı, bebek asker kızım. Hayır olamaz ya, hayır canım ailem benim, ne olur gözünüzü açın.
İşte Kerem komiseri öldürmekten beter ettim. Eğer onu öldürmüş olsaydım bu kadar acı çekmezdi. Ama şimdi, şimdi çok acı çekiyor. Onun ailesini elinden aldım. Bana yaptıklarının cezasını tek tek çekiyorlar şimdi. Bana güvenmekle çok büyük hata ettin Kerem komiser. Bana güvenmekle çok büyük bir hata yaptın. Çok.
Hı, sen, sen nasıl hala yüzüme bakabiliyorsun he? Yalancı herif seni. Ailemi öldürdün. Hepsi senin suçun.
Hayır, hiçbiri benim suçum değil. Sen kaşındın. Senle abinin suçu hepsi. Bunların hepsi sizin suçunuz. Ben sizi uyarmıştım. Sizden intikamımı alacağımı söyledim.
Sen pislik bir adamsın. Beni kandırdın. Ailemi kullandın. Onların ne suçu vardı? Ailem masumdu benim.
Senin yaptığın günah hepsinden çıktı işte. Senin cezanı onlar ödedi.
Sen, sen göreceksin. Senden intikamımı alacağım. Bu yaptıkların yanına kalacak mı sanıyorsun sen he?
Evet, daha durmadım. Merak etme, daha bitmedi. Sana yapacaklarım var Kerem komiser.
Kaç buradan, yoksa yakaladığımda işin biter.
Ah, buradan uzaklaşsam iyi olur.
Hadi artık, ambulans nerede kaldı? Ailemi kaybediyorum. Hadi be, hadi.
Of of, ne olmuş böyle ya? Gerçekten çok kötü durumları. Ailesinin durumunu Kerem komisere nasıl açıklayacağım gerçekten bilmiyorum. Of. Evet Kerem komiser.
Doktor bey, kurtaracaksınız değil mi onları? Bir şeyleri yok aslında. Hafifçecik düşmüşler değil mi?
Şey Kerem komiser, eee, pek hafif düştüler denemez aslında. Gerçekten durumları çok ağır. Gerçekten çok sert düşmüşler. Yani durumları biraz ağır.
Doktor bey, ne olur kurtarın onları. Kurtarabileceğinizi söyleyin. Ne olur doktor bey, ben onlarsız ne yaparım? Bütün ailem onlar benim.
Biliyorum Kerem komiser, elimden geleni yapacağım yani kurtarmak için. Ama bizim büyük bir desteğe ihtiyacımız var onları kurtarmak için. Gerçekten büyük bir desteğe ihtiyacımız olacak.
Arkadaşlar büyük bir desteğe ihtiyacımız varmış. Ailemin kurtulması için kanala abone olup videoya like atar mısınız arkadaşlar? Ne olur gücünüzü gösterin. Her beğeni ve abonelik onlara bir şifa olacak inşallah.
Evet arkadaşlar, ne olur yardımcı olun yani. Biz kendi güçlerimizle kurtaramayacağız onları. Çok kötü yaralanmışlar, çok yüksekten düşmüşler.
Bunu yapana hesabını soracağım ama. Görür onlar. Ailemin kanını yerde bırakmayacağım. Görür o pislik herif. Benim ailemi öldürdü. Ben de onu göstereceğim şimdi. Arkadaşlar siz destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın.
Ailemi kurtarmama yardımcı olun.
Kerem komiser, sen git ve işini yap. Ben de burada işini yapayım. Ailenin başında beklemene gerek yok. Ben onları iyileştirmek için elimden geleni yaparım burada. Sen merak etme.
Gidip o hainlerden intikamımı alma vaktim geldi. Bekleyin beni. Geliyorum. Bekleyin.
Hey siz, iyi bakalak olun etrafa. Yabancı bir kuş uçmasına dahi izin vermeyin. Sinek dahi uçmasın havada yabancı. Anladınız mı beni? Tamamdır patron, merak etme. Aha yabancı kuş, al sana. He, ne yaptın sen manyak herif? Allah Allah. Niye vurdun oğlum kuşu? Manyak mısın sen? Ya patron, sen yabancı kuş bile uçmasın demedin mi? Allah Allah ya, ben de vurdum işte. Ulan ormanda gezen kuşu niye vuruyorsun? Niye silah sesi çıkartıyorsun? Sen bizim yerimizi deşifre etmeye mi çalışıyorsun he? Eğer Kerem komiser bu kadar sinirliyken bizim yerimizi bulursa ne olur biliyor musun? Bir şey olmaz ya, onu da kuşu vurduğum gibi vururum ben, merak etmeyin patron efendi, Allah Allah. Ulan geri zekalı, salak salak konuşma. Kerem komiser hepimizi öldürür o zaman. Adam akıllı uslu usludur. Etrafa bakalak ol. Bizi öldürtmeye çalışma burada. Tamam patron ya, tamam, özür dilerim. Bütün paralarımız içeride. Onları riske atamayız. Eğer o paralar giderse ayvayı yeriz. O yüzden adam akıllı nöbet tutun. Her yere güzelce bakın. Tamam patron tamam, merak etme. Güzel. Adam akıllı bakın her yere. Benim canımı sıkmayın. Iıı.
İşte silah sesi şuradan bir yerden geldi. O silah sesini takip etmem lazım. Muhtemelen şu kötü adam orada saklanıyor. Onu bulduğumda işini bitireceğim. Görür o. Aileme bu kötülüğü yapmak ne demekmiş göstereceğim ben ona. Hı, işte şu mağaranın içinde saklanıyorlar. Üç kişiler. İkisi güvenlik, silahlı. Onları profesyonelce çaktırmadan indirmem lazım. Yoksa başıma dert olabilirler. İntikamımı alamayabilirim. Şu ağaçlardan birine tırmansam iyi olacak. Bana daha iyi görüş açısı olan bir yer lazım. İşte pozisyonumuz alındı. Adamları indirme vaktim geldi. Korumaları indireceğim ama seni değil. Seni canlı istiyorum. Öldürmekten beter edeceğim seni. Sana işkence yapacağım. Görürsün sen. Şöyle nişan alalım.
Evet bakalım. Hı? Ne oluyor lan? Hayır, olamaz.
İşte bu kadar. <laughs> İşte bu kadar. İkisini de tam on ikiden vurdum.
Hayır, olamaz, dur. Vurma beni. Yalvarırım dur. Yapma dur, ne olursun. Yalvarırım vurma. Ölmek istemiyorum dur. Kerem komiser yapma. Hayır hayır, ne yapacağım ben şimdi? Bütün adamlarım öldü.
Merak etme. Seni vurmayacağım. Yaşayacaksın.
Evet, beni vurmayacakmış. İşte bu. İşte bu.
Ama yaşadığına pişman olacaksın.
He, nasıl yani? Ne diyorsun?
Ee, al sana.
Aa bacağım, hayır, bacağım gitti.
Olamaz. Ne yaptın sen?
Daha bu kadarla kalmayacak. Sürüm sürüm süründüreceğim seni. Bundan sonra hapislerde çürüyeceksin. Anladın mı beni? Kaçacak hiçbir yerin yok. İşin bitti. Sonsuza dek sakat bir şekilde hapiste yaşayacaksın. Hiçbir şekilde yürüyemeyeceksin. Yardıma muhtaç yaşayacaksın. Senin yüzünden benim ailem hastanede şu anda. Can çekişiyorlar.
Hayır, yapma bana bunu. Hapishanede benim bir sürü düşmanım var. Bana çok kötü işkence yaparlar, yapma. Bacağım da yok, kendimi koruyamam.
Umurumda bile değil. İstedikleri kadar işkence yapsınlar. Hatta onları desteklerim.
Yapma Kerem komiser, sen iyi bir insansın. Böyle bir insan değilsin sen, iyisin. Yalvarırım, yapma.
Kapa çeneni. Sen beni kötü bir insan yaptın. Artık iyi bir insan değilim ben. Ayrıca sana mı acıyacaktım bile he? Sen tam bir şeytansın. Sonsuza dek hapislerde sürüneceksin. Hiçbir kurtuluşun yok.
Hayır, hayır olamaz. Hayır ya, ben buradan kurtulmak istiyorum. Yalvarırım, öldür beni.
Yok, ölerek kurtulamazsın. Seni beter edeceğim demiştim. Güzel, burada da paraların varmış. Hepsini çatır çatır yerim şimdi.
Hayır, hayır, bırak paralarımı. Paralarımı vermem sana. Hayır, izin veremem buna.
Sen benden intikam almaya çalışıyordun. Şimdi ise ben senin paralarını alacağım. Ailemi iyileştireceğim. Sonra senin paralarınla daha güzel bir hayat yaşamaya başlayacağız. Zengin olacağız. Sense hapislerde sürüneceksin. Bizden intikam almaya çalışırken daha kötü bir hale geleceksin. Anladın mı beni?
Hayır, hayır olamaz. Çok pişmanım. Hayır.